Yılın ilk Merkür gerilemesi Kova burcunda. Planlı olun. Yeni yıla girmiş, yeni bir sayfa açmışken şimdi nereden çıktı bu Merkür Retrosu dediğinizi duyar gibiyim. Hatta böyle bir tepki verdiğinizi biliyorum. Retroya metro ile gidenler, bu video sizler için. İletişim gezegeni Merkür on dört Ocak günü Kova burcunda geri hareketine başlıyor. Bu gezegenin retrograd olduğundan bahsettiğimizde aslında bir optik illüzyondan bahsediyoruz. Yani dünya üzerinde yaşadığımız bu süreçteki olaylar gerçeklik arz etmeyebilir. Merkür geriye doğru hareket ettiğinde kafa karışıklığı ve aksilikler meydana gelebilir. Merkür, Kova burcundaki geçişinden en iyi şekilde fayda sağlamanın tek yolu kendiniz üzerinde eksiklerinizi düşünmeniz olacaktır. Şimdi geriye dönüp bu yıl hayatınızı nasıl yaşamak istediğinize dair bir plan yapma zamanı olduğunu hatırlatmak isterim. iki bin yirmi bir yılının on üç yirmi beş Ocak tarihleri arasında geri dönüp ne yaşadınız ve otuz Ocak on dokuz Şubat tarihleri arasında ne sonuç elde ettiniz bir düşünün.